Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün gene netameli konulardan birini konuşacağız.
Kısmetse yapacağız öyle bir şey.
Yoğun tartışmalar yaşayacağımızı tahmin ediyorum.
İnşallah.
Hadi bakalım. Aralık ayındayız.
Evet.
Bu ay Şehit Asteğmen Kubilay'ın şehadetinin yıl dönümü.
Evet.
Biz de Menemen olayını konuşalım istedik. Bu olay nasıl vuku buldu?
Ya biz niye böyle bir milletiz? Hiçbir şeyde buluşamıyoruz. Yani düşünsene, biri ölmüş, vahşice, hunharca katledilmiş. Bu bile bizim için bir ayrılık unsuru. Halbuki işte dedin ya şehit edilmiş.
Hem de bir asker ölen.
Yani inşallah. Ben de öyle düşünüyorum. Yani Asteğmen Kubilay'ın genelkurmay kayıtlarında Koplay olarak geçen matematik öğretmeni Mustafa Kubilay'ın şehit olduğuna inanıyorum ben de. Fakat bir ölüm bile bizi birleştiremiyor. Ya hatırlayın, geçenlerde bir kız, rahat giyinen bir kız hunharca katledildi. O kızın ölümü bile bizi birleştiremedi ya. Ben kız için Allah rahmet eylesin dedim. Allah günahlarını affetsin güzel kardeşim, mekanın cennet olsun dedim. Benim, hatırladın mı o kızı? Öldürülen bir kız vardı.
Hatırladım abi, hatırladım.
O yorumumun altına bile bir sürü eleştiri geldi. Nasıl buna cennet diyorsun?
İnsanlık değil bu.
Ulan cennet senin mi Allah'ın? Yani Allah inşallah hepimizi koyar kardeşim cennete. Yani bir ölüm bile bizi birleştiremiyor Kubilay. Gariban bir adam. Peki kim şehit etti? İşte bu problem burada. Şehit edenler belli de şehit olmaya doğru giden yoldaki soru işaretlerinde problemimiz var. Şimdi problem şurada başlıyor. Bir cinayet var. Bu cinayet, hunharca bir cinayet. Önce bunu söyleyeyim. Bu cinayeti işleyenler savcılık mütalaanamesinde, emniyette ve Genelkurmay Başkanlığı'nın almış olduğu ifadeler sonucunda çıkartmış olduğu raporda savcılık mütalaanamesinde serseri, esrarkeş, şarapçı ve ayyaş olarak tanımlanan Giritli Mehmet, ismi odur. Giritli Mehmet, emniyette böyle, savcılıkta böyle, Genelkurmay'da böyle, bugün hala girin öyle. Nasıl oluyor da dönemin gazetelerinde derviş, Nakşibendi tarikatı şeyhi, Şeyh Mehmet haline geliyor? Bütün sıkıntı bu. Mehmet denilen Allah'ın belası pis herif esrarkeş mi, derviş mi? Ben demiyorum hiçbir şey. O günkü gazetelere bakarsak Derviş Mehmet. O günkü savcılığa, meseleye el koyan genelkurmaya, meseleye el koyan emniyete bakarsak esrarkeş, şarapçı, ayyaş Mehmet.
Peki abi, bir dervişin aynı zamanda esrarkeş olması mümkün değil mi?
Olur tabii ki.
Şundan dolayı söylüyorum. Günümüzde IŞİD adına işlenen cinayetlerde, cinayeti işleyen kişilerde de üzerinde uyuşturucu bulunmuyor mu veya vücudunda ele geçirilmiyor mu?
Tam olarak doğru söylüyorsun. Çağrı iyi yakaladın ha. Ben hiç düşünmemiştim böyle. Fakat bu adam şeyh, bu adam derviş değil. Bu adam mürşid. Bu adam Nakşibendi tarikatı mürşidi olarak geçiyor. Şimdi bu adamlar için sızdılar, içtiler diyor ama namaz kıldılar, tesbih çektiler demiyor. Ya bu şeyh bile olsa ya bir namaz kılması gerekiyor ya, Etrafındaki müritleri Mehdi olarak kandırmış, ben Mehdi'yim demiş. Ama Mehdi'ye bakıyorsun şarap içiyor, esrar çekiyor, sızıyor, sonra gidip bir adam öldürüyor. Hiç oturmuyor bu. Yani bu oturmayan bir şey.
Sinan Meydan'ın yazdığı yazıya göre 7 Aralık sabahı Derviş Mehmet ve müritleri birkaç gün Manisa Paşaköy'e geçip zikirlere başlıyorlar ve devam ediyorlar.
Evet.
Yani sonuçta burada bir şeyh veya mürit olduğuna dair bir gösterge var.
Evet. Hemen söylüyorum. Onu ben de okudum. Hatta ben köşe yazımda bunu da kullandım. Orada bunların zikir ayinine katıldığı söyleniyor. Derviş Mehmet'in bir zikri yönettiği söylenmiyor. Bugün Türkiye'de herhangi bir tarikat adına herhangi bir yerde sohbet eden, zikir yapan bir tarikat ehli, müridin, mürşidin ya da dervişin halkasına dışarıdan katılmış bir manyak sapık çıkarsa bu zikir sohbetini devam ettiren insanları bağlar mı? Bu şuna benziyor.
Şu zaman bağlamaz. Eğer o olay öğrenildikten sonra o adamı kendi grubundan, tarikatından, halkadan göndermemişse bağlar.
Nasıl öğrenecek ki?
Göndermişse bağlamaz.
Nasıl öğrenecek ki? Zikir yaptıktan sonra gitti, Kubilay'ı öldürdü, kendi de öldü.
Sonradan diyorum.
Öldü zaten. Mehmet öldü ondan sonra.
Evet. Evet.
Yani öldüğü için atma şeyleri de yok.
Sonradan. Evet.
Ölmeseydi de atmasaydı anlardık ama öldü ve attı.
Tamam. O zaman şu kritik soruyu sorayım hemen yeri gelmişken. O gün işte Nakşibendiye'ye bağlanıyor bu mevzu değil mi?
Evet. Esat Erbili Hazretleri hatta tam olarak bağlanıyor.
Peki şöyle bir durum var. Kubilay şehit edildi. Kubilay şehit edildikten sonra Esat Erbili tarafından bu olayla ilgili, bu olayın yanlış olduğu, olmaması gerektiği, kendisiyle alakalı olmadığına dair bir söylem var mı?
Esat Erbili Efendi evinde bir gece yatarken gece yarısı aldılar. Niye alındığını da bilmiyordu. Birkaç günlük zindan hapsinden sonra, koğuştan sonra niye orada olduğunu öğrendi. İfade edecek kimse yok. Kime edecek? Karakolun kapısındaki askere mi edecek? Sonra mahkemeye çıkartıldı. Mahkemedeki ifadesi bugün elimizde.
Ne diyor?
Benim haberim yok. Ben bilmiyorum. Bizde böyle şeyler olmaz. Ben İstanbul'dan nasıl idare edebilirim böyle bir meseleyi diyor. Benim orada olmam gerekmiyor mu benim burada olmam için diyor.
Bu olayın yanlış olduğunu, olmaması gerektiğini, yani bugünkü tabirle lanetleme, kınama deniyor ya, var mı öyle bir şey?
Söylüyor işte. Tabii ki diyor ki yani bizde olmaz öyle şeyler. Bu yanlıştır. Ben de bunu bilmiyorum. Nasıl bunu bize bağladınız diyor. Ama tabii bunlar herhangi bir etki unsuru olmuyor ve öldürülüyor.
Peki zaten böyle bir şey planlamış olsaydılar bile kabul mü ederlerdi sence abi?
Bak şimdi biz öküzün altında buzağı arayarak gidersek devrim tarihinde bize pak gibi anlatılan neleri bulabiliriz? Atatürk'ün şahsında bile acaba öyle miydi, acaba böyle miydi dersek neler bulabiliriz? Yani bu iş biraz da belgelere güvenmek, savcılığa, emniyete, genelkurmaya güvenmek de olur.
Bunu şundan dolayı söylüyorum. Sen de tesadüfe bağladın ya. Herhangi bir zikirde orada arka safta bulunmuş olabilirler.
Hayır, bağlanmadım. Olur mu? Bak şimdi emniyet bu adamların sakal bıraktığını görüyor. Yani oradaki o ispiyoncular. Durup dururken 5-6 adam aynı anda sakal bırakıp evlerinden çıkıp 3-5 gün evine gelmezse herkes bundan şüphelenir. 1930 yılındaki Manisa ne ki ufacık bir yer. Herkes bunlardan haberdar. Emniyete haber veriyorlar. Diyorlar ki bak böyle bir durum var, bu adamı takip edin. Emniyetin almış olduğu raporu savcı mütalaanamesinde şöyle söylüyor. Bir ay evvelinden bir grup Manyağın, sapığın sakal bıraktığı, akşamları evlerine gelmedikleri, beraber izbe yerde toplandıkları haberi geliyor. İspiyoncular söylüyorlar. Ve bunları emniyet uzaktan takip ediyorlar. İşte bu takip ettikleri emniyet kuvvetlerinin bu ifadeleri savcılık mütalaası şöyle işliyor. Diyor ki Giritli, bak Giritli derviş yok. Giritli Mehmet'in emriyle köy civarındaki çamlıkta bir kulübe inşa ediliyor bir ay evvel. Bu kulübede tam bir hafta esrar içilmek suretiyle zikre devam ederler. Bak, esrar içilmek suretiyle zikir kavramı dendiği zaman akla bizim Müslüman zikirleri değil. Zikir bir tapınmadır. Satanistlerin de bir zikri vardır. Devam eden sanıklar 1930 yılının Aralık ayının 23 Salı günü Menemen'e gitmek üzere yola çıkmayı kararlaştırıyorlar. Kaynağımı vereyim. O dönemin savcılık mütalaanamesi. Genelkurmay'da bu işlemiş. Sanıklar Menemen kenarına geldiklerinde zeytinlikte biraz durup dinlendikten ve burada Giritli Mehmet ve avanesinin hepsine, bak önemli, çifter çifter esrarlı sigara dağıtıp verdikten sonra hepsi dumanlı ve sarhoş kafalarla Menemen'e giriyorlar. Bu çok önemli bir detay. Zikir yapan bir mürit mürşit ilişkisi yok burada. Çift sigara sarmalar, yedekte sigara bulundurmalar vesaire.
Şu detayı ben sorayım sana abi. Bu Menemen'e daha varıp Menemen'deki isyana geçmeden önce, isyan başlamadan İstanbul'daki Nakşi Şeyhi Hoca Esat Efendi'ye telgraf çekiyorlar ve isyanı başlatmaya karar veriyorlar. Bununla ilgili de onay alıyorlar. Yani bir telgraf var isyan öncesinde, bir onay alma var.
Erbili Hoca'ya mı?
Evet.
Şimdi
Nakşi Şeyhi Hoca Esat Efendi'ye telgraf çekiyorlar ve onay bekliyorlar.
tamam.
Onayı aldıktan sonra isyana geçiyorlar.
Erbili Hoca'ya telgraf çekildi deniyor ya. Ya bir zahmet o telgrafı görebilir miyim? Hemen saf değiştiririm. Telgraf dediğin şey somuttur. Kulaktan fısıldama yapmıyor. Telgraf çekiliyor. Bu telgrafı bugüne kadar gören, efendim?
Adam imha etmiştir canım. İmha etmiştir.
Devlet mi imha ediyor? Telgraf devletin. Devlet hani oraya gidiyor ya, ben geldim nokta, gidiyorum nokta.
Tamam.
Şimdi devletin telgraf hanesinde, şimdi bak ne dediğimizin farkında mıyız?
Peki
WhatsApp gibi uçtan uça şifrelenmiş konuşmuyoruz. Bak telgrafhaneler devletindir. Devletin bir kurumuna gidip darbe yapmak üzere Erbili'ye talimat istiyorsun. O da veriyor ve telgraf haneler devletin ama bundan kimsenin haberi yok.
abi <clears throat> bunu söylüyorsun ama telgraf diye ciddi bir sav ortaya attığına göre hani mesela bu gidip ya bundan korkmaları lazım bu telgraf bulunmazsa diye.
Olabilir mi böyle bir şey? Şimdi bak, devletin elinde bulunuyor telgraflar.
Telgraftan bahsediliyor sonuçta.
Devlet saklıyor. Nerede bu telgraf? Devletin ya bu, olabilir mi böyle bir şey? Arşivde Mustafa Kemal'le Vahdettin'in telgraflaşmalarının kaynağı var. Kendisi var. Telgraf önemlidir ve bir resmi belgedir. Bak mantıklı bir şey mi? Şimdi ben bugün
Teknik olarak telgraf kalabiliyor mu?
efendim
Teknik olarak yani telgraf gönderdik, kayıtta kalabiliyor mu? Yani onu hangi telgraflar gitmiş onları bulabiliyor muyuz?
hemen telgraf şöyle bir şey. Yani ben senin telefonuna SMS çekmiyorum.
Tamam.
Telgrafhaneye gidiyorum.
Tamam.
Ne yazdıracaksam yazıyorum.
Tamam.
Ya da yazdırıyorum.
Tamam.
Sonra bunu telgraf memuru alıyor. Oradaki gördüklerini Morse alfabesine göre yazıyor. Karşı taraftaki de memur da o aldıklarını yazıyor. Sonra muhatabını çağırıp ona bunu veriyor. Anladın mı?
Tamam.
İki tane memurun bunu görmesi gerekiyor. Ve telgrafın alındığı yer değil, telgrafın gönderildiği yerde hangi telgraflar kime gönderilmiş belgeleri bulunmaktadır. Ya onlara saklanması gerekiyor.
Tamam.
Düşünün, AK Parti hükümetine ben darbe yapacağım. Darbe yaparken de benim arkadaşlarım var. Bunların bir kısmı Ankara'da, bir kısmı Antalya'da yaşıyor. Ve ben WhatsApp gibi uçtan uca şifrelenmiş değil. Ben devletin resmi postanesine gidiyorum bugün. Postanesinden herkesin okuduğu telgrafı çekiyorum ve buna hükümet müdahale etmiyor.
Postanedeki elemanların seninse
Çok organize bir hareket çekmek lazım.
evet.
Çok organize.
Çok organize dedin. Zaten bunu İngiliz aracılığıyla yapıldığını söyleyenler var.
İngiliz aracılığıyla yapıldığını,
Yani organize bir şey planlanıyorsa bence böyle planlanmalı. İngilizler planladıysa İngiliz oyunu denen kavram buradan ortaya çıkıyor zaten.
bak kardeş, bak şimdi belge söylüyorsun, karşılığında kaynak istiyorsun. Ben konuştuğum zaman belge istiyorlar. Ben karşı taraftan kaynak istediğim zaman da farkında mısın ne kadar zor? Telgrafın belki de olmayabilir oluyor. Belki de şu olabilir oluyor. Yani bu tarih belki delerle olmaz. Bunun evrakı lazım. İngilizlerle işbirliği yaptığına dair bir tane yeter bana. Hemen saf değiştiririm. Bir tane İngiliz istihbaratından bizim kanka var ya Derviş Mehmet. 1980 darbesi oldu mu Türkiye'de?
Evet.
1980 tarihinde Amerikan başkanı olan Jimmy Carter'a opera dinlerken kulağına eğilip demişler ki efendim Türkiye'de bizim çocuklar işi başardı.
Bizim evet.
Biliyorsun değil mi? Bunun kaynağı var. İşte bunun gibi bir kaynak istiyorum. Bir kaynak. O öyle oldu, bu böyle oldu. Peki kaynak nerede? O kadar güçlüler ki kaynakları. Ya bu biraz halüsinasyon görmektir. Şizofreniye giriyor.
Peki sen olayın aslını anlat o zaman. Biz de senin çok kanıt dolu kaynaklarını öğrenmek istiyoruz abi.
Bak şimdi hemen söylüyorum o zaman. Bu ana kadar olanı es geçeyim.
Tamam.
Toplandılar, zikir çektiler, bağ evi yaptılar, kulübe yaptılar vesaire. O bu şu. Şimdi bu adamlar kimler? Kaynağımı vereyim. Hadi yalan desinler. Türkiye Cumhuriyeti'nde Ayaklanmalar Genelkurmay Başkanlığı yayınları. Türkiye Cumhuriyeti'nin Genelkurmay Başkanlığı yayınlarından çıkan Türkiye Cumhuriyeti'nde Ayaklanmalar isimli kitabın 362, 363. sayfasında diyor ki kimler bu adamlar? Bu darbeyi kimler yaptılar? Bak okuyorum. Genelkurmay'dan okuyorum. Sütçü Mehmet, saf, aciz, kendi halinde mahallede süt satarak geçimini temin eden bir zavallı. Şam'dan Mehmet, budama mevsiminde bağ budayarak geçimini temin eden ve geri kalan zamanlarında kahve köşesi bekleyen bir zavallı. Nalıncı Hasan, daha 18'ine girmemiş, hiçbir şeyden haberi olmayan bir delikanlı. O da diğerleri gibi cahil ve hercai, maceracı. Küçük Hasan, henüz daha çocuk, kimsesiz ve sahipsiz. Karnını kim doyurursa onun malı. Mehmet Emin, çevresinde ahlaksızlığıyla tanınan bir serseri. Bak bütün resmi Türkiye Cumhuriyeti'nin, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi ve legal Genelkurmay arşivindeki yayınlarda bu adamların hiçbirinde derviş, tekkeci, mürşit, şeyh gibi ibareler yok.
Zavallılar, garipler.
Anladım. Bu adamlar, bu serseriler, kopuklar bu darbeyi yapmayı planladılar. Peki kritik soruyu soruyorum.
Evet.
Bunların motivasyonu neydi? Para mı, makam mı, şöhret mi?
Eğer hepsi olayın bitiminden sonra Menemen'in dört bir tarafına konulmuş makinalı tüfeklerle kevgire çevrilmeyip sağ yakalansaydı soracak olurduk. Ama benim tahminimle
Senin tahminin ne? Benim şu yüzden soruyorum bunu. Yani bir insana bu hangi şeyle yaptırılır, saikle yaptırılır, hangi motivasyonla bunu yapar?
bak ben
Şimdi desen ki şuraya bağlayacağım. Türkiye'de Madımak olayı yaşandı.
evet.
2 Temmuz 1993'te. Orada 35-36 tane insan katledildi Madımak'ta.
Evet.
Orada yaşanılan şeyde de biliyoruz işte şunlar vardı, bunların oyunları vardı ama çok açık ve sarih bir şekilde oranın sıradan vatandaşı tekbir çekerek o insanlar orada katledildi. Orada bir motivasyon var insanların.
Evet.
İşte Aziz Nesin'in provokasyon denilen sözleri gibi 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 birçok motivasyonu var o insanların orada. Şimdi bu adamların dini bir motivasyonu da yok.
Evet.
Senin söylediğine göre. Bu dini motivasyonu yok. Bu adamlara para mı teklif edildi, şöhret mi verildi? Niye yani? Sence neye?
Bir tane Şam'dan Mehmet, hepsi öldürülüyor, kevgire çevriliyor. Her birinden onlarca mermi çıkıyor. Bir tanesi sağ yakalanmış, yaralı ölmek üzereyken sedyeye konulurken, bu da emniyetin mütalasında var, emniyet raporunda var. Deniyor ki, Şam'dan Mehmet diyor ki, neden bizi öldürdünüz? Biz böyle mi anlaşmıştık? Hani bize para verecektiniz?
Tamam, bunu sormak istiyordum.
Şimdi bak bu önemli. Hani bize para verecektiniz? Şimdi Çağrı ve Raşit size soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni devirmek için bir darbe yapacaksınız. Tamam mı? Motivasyonunuz darbe. Ama çıkış olgunuz da din.
Evet.
Tamam mı? Bir yere göndereceksiniz, bir darbe yapacaksınız ve bu darbenin sonucunda Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi ve legal halini bitireceksiniz. Menemen gibi ufacık o gün, bugün de ufak, ben gittim Menemen'de konferans verdim.
Hı hı.
Menemen konferansını ben Menemen'de verdim. Menemen gibi ufacık iddiasız bir yerde mi verirsiniz yoksa merkezde bir yerde mi? İki tanesi çocuk, 18 yaş altı gariban mı olur sizin figüranlarınız, kuvvetli tipler mi olur? Atıyorum bugün isim vermeyeyim tarikat isimleri. Böyle büyük tarikatlar var. Onları mı ele geçirirsiniz yoksa ufak ufak tinercileri mi? Darbe böyle olmaz kardeş. Darbe bu ufaktır. Yani darbe böyle olmaz. Şimdi gülümsüyorsunuz ya. Heh işte o güldüğünüz şey. Darbe böyle olmaz. Bu tiyatrodur. Asıl tiyatro budur. Darbe daha kallavi, daha biçimli olur. Bak şimdi bana Mehdiliğinin bir örneğini göster. Adam diyor ki tamam Mehdi'sin. Söyleyeyim. Bütün bunların kaynaklarını koymakla birlikte ezbere konuşayım. Menemen'deki camiye gidiyorlar. Namaz kılıyorlar. Sabah namazından sonra cemaat çıkarken işte bu ufak olan küçük Hasan kapıyı kapatıyor. Müslümanlar gitmeyin, bir şey açıklayacağız diyor. Aham bak bu var ya diyor, şerefsiz, şarapçı, ayyaş. Bu Mehmet var ya, bu Mehdi'dir. Bunun Mehdiliğine iman edin diyor. Oradan biri çıkıyor ki tamam Mehdi'sin de delilin ne, ispatın ne? Ne diyorlar biliyor musunuz? Bu da emniyetin o bölgedeki Müslümanlara sorduğu soru. Ne yaptılar anlatın bakalım. Demişler ki biz Mehdi'yiz. Aham bu köpek bizim Mehdiliğimizin ispatıdır. Köpek. Kim bu köpek diyorlar? Kıtmir. Ashab-ı Keyf'in köpeği Kıtmir. Bizimle beraber diyorlar. Geri zekalıların Mehdiliğinin ispatı da bir köpek. Gariban, pireli, kaşınan bir köpek. Aha diyorlar Kıtmir. Ashab-ı Keyf'in 300 yıl yatan, uyuyan köpeği. Burada bak yanımızda diyorlar. İnsanlar hala inanmıyor. Diyor ki birisi polis çağırın.
Yani burada bir problem var. Çağırın. Kalkıyor ayağa Derviş Mehmet, yani o Ayyaş Mehmet kalkıyor ve diyor ki çağrı, sıkı dur kardeşim. Bana TC'nin mermisi işlemez. İşler mi, işlemez mi abi? TC'nin mermisi işler mi?
Şu an bir cevap verirdim ama bipleyebilirler yani. İşler abi. Kısaca şöyle söyleyeyim.
İşler abi.
<laughs> İpler yani.
Hem de fena biplercesine işler, doğru mu abi? Bu esnada bu olayları görünce çok hızlı anlatayım. Kaç dakikam var benim bu arada?
5 dakikamız var.
Hemen 5 dakikada bitiriyorum. Bu olaylar numayişler olunca hemen haber veriyorlar Menemen karakoluna, jandarma karakoluna. Karakoldan biri geliyor, Yüzbaşı Fahri. Diyor ki ne yapıyorsunuz burada? Dağılın buradan. Derviş Mehmet diyor ki sen karışma, defol git, biz Mehdi'yiz, ilan ettik Mehdiliğimizi. Sen karışma, defol git diyecek bu ülkenin yüzbaşısına. Yüzbaşı ne yapar?
Bipler.
Oyar. Doğrusu oymaktır. Doğru mu? Peki o zaman diyor, gidiyor karakoluna çekiliyor. Hemen telefon ediyor. Menemen'in dışında İzmir yolunda bir alay var. Alayda asker istiyor. Asker. Alay komutanı da böylesine profesyonel bir darbeye bir asteğmeni gönderiyor. Asteğmen. Eline silah almamış, eline tebeşir almış bir matematik öğretmeni Mustafa Kubilay'ı gönderiyor. Yanında da 20 tane askerle beraber gönderiyor. Başında da asteğmen. Ya bu nasıl bir şeydir? Oraya yığacaksın özel harekatını. Yani o kıdemli kurmayları göndereceksin. Asteğmen geliyor. Defolun gidin buradan diyor. Bak cesur bir adammış şehit Kubilay. İniyor atından, diyor ki defolun gidin buradan diyor. Derviş Mehmet'in göğsüne vuruyor. Sen karışma deyince göğsüne vuruyor. Göğsüne vurunca onu itiyorlar ve bıçaklıyorlar. Bak şimdi yaralanmış bir şey var mı asteğmen? Bu sefer arkasındaki 20 tane asker ne yapacak? Komutanı yaralandı ya. Ne yaparsınız?
Saldırırız.
Saldırırsınız. Başlıyorlar sıkmaya. Soru 1. Asteğmen Kubilay'ın neden silahı yok? Belinde neden tabanca yok? Elinde niye tüfek yok? Soru 1. Başlıyorlar sıkmaya. 20 tane asker Ayyaş Mehmet'e sıkmaya başlıyorlar. Bu esnada Ayyaş Mehmet de kalkıyor, paltosunu açıyor ve böyle duruyor. Bir dakika ya, ama demin bipli işler dedin ya, mermiler işlemiyor babacığım. Türkiye Cumhuriyeti'nin askerlerinin mermisi bir öküze işlemiyor. Çünkü askerlerin tüfeğinde kuru sıkı mermi var.
Kubilay'a telefon geldiğinde henüz adamların yapmış olduğu bir icraat yok. Sadece bağırıyor. Ben müridim bilmem neyim diye bağırıyor adam.
Evet.
Destek ekibi almak için telefon açıyor. Kubilay olayın daha vehametinin farkında değil. Ve dolayısıyla silahını bile almadan aceleyle çıkıyor.
Ne kadar masum değil mi?
Arkasına ekip topluyor. Ekip de manevra mermileriyle yola çıkıyor. Ve hani olayın bu boyutlara geleceğinden haberleri yok.
Ne kadar masum değil mi? Asker, ben 16 ay askerlik yaptım. Tim komutanlığı yaptım. Asker tuvalete bile silahsız gitmez. Düşünsene ne kadar masum. Ne olduğunu anlamıyor, silahsız gidiyor. Böyle bir askeri operasyon olabilir mi? Asker çıkartmışsan kışladan adama el bombası bile veriliyor bugün. O günde bir silah verilmesi gerekiyor.
Peki öyle bir dönemde Türk askerinin silahsız çıkması başka türlü nasıl mümkün olur? İsyanların zaten sağda solda ufak çaplı...
Bak şimdi başka türlü nasıl mümkün Olabilir diyerek beni o bol mayınlı bölgeye çekme. Ben onu bilmiyorum.
Çekmemeye çalışıyorum ama şimdi
Bunu dinleyenler ona karar verecekler. Ben bilmiyorum. Yani ben bilmiyorum.
çekmemeye çalışıyorum ama sen de aslında bir tesadüf üzerinden konuşuyorsun. Bana tesadüf üzerinden konuşma demene karşı.
Yo, ben tesadüf üzerine konuşmuyorum. Bu adama TC'nin askerinin mermisi bana işlemez diyenler o askerlere de manevra kuru sıkı mermisi veriyorlar. Ve açıyor göğsünü, onlar sıkıyor. Düşünsene. Şimdi ben sana 20 tane tüfek uzatmışım. Korkar mısın? Çelik yeleğin yok.
Korkarım tabii.
Korkmuyor, açıyor göğsünü.
Tuvalete bile silahla gider.
Tabancayla gider.
Peki Kubilay'a silah aldırtmayan ne aldırtmayabilir? Hangi güç silahını bir askere yanına aldırtmayabilir yani? Hangi emir?
Bu sorunun cevabını dinleyenler versin.
Sokayım mı o marazi? <laughs> Mayınlı arazi.
Ben bilmiyorum. Yani ben bilmiyorum, dinleyenler versinler. Ben şunu söyleyeceğim. Bak bu ne cesarettir ya Çağrı, Raşit. 20 tane tüfek sana uzanmış. Sen paltonu açıyorsun, sıkın diyorsun. Adamı öttürürler, öttürürler 20 tane mermi.
Tamam, ben senin girmeyeceğim mayınlı araziye şöyle diyorum. Yani şöyle oldu. Derviş Mehmet, Ayyaş Mehmet dediğimiz adam oradaki mermilerin kuru sıkı mermisi olacağını biliyordu ve bundan cesaretle göğsünü açtı. Güzel. Şu soruyu, kritik soruyu soralım, bitirelim bence mevzuyu, konuyu. Tekke ve Zaviye Kanunu 30 Kasım 1925'te çıktı. Kubilay olayı kaç yılında?
30.
30 yılında. Arada 5 sene var.
Evet.
Neden 5 sene beklendi 5 sene sonra?
Tekke, zaviyelerin kapatılma kanunu. Bak gördün mü, ben tekkeye falan çekmedim, sen çektin.
Ben çekiyorum.
İşte Menemen'de böyle bir durum var.
Ben giriyorum ama. Tamam.
Hemen söyleyeyim, ben de atlayayım oraya.
Tamam.
Sazan gibi. 1925-30 sürecinde tekke zaviyeler kapatıldı. 1000 yıldır tekke ve zaviye bu ülkeye hakim, kapattım deyince kapatabiliyor musun? Kapatma kanunu çıktı da kapatmalar adım adım yavaş yavaş sürdü. 1930 yılında da medreseleri kapatılma kanunu çıktı bu ülkede.
Burada aslında tekke ve zaviyelerin direnişi var. Yani bu aslında hani bunu hükümet açısından düşünüyoruz ama gerçekten bunların direnişi de olabilir.
Var tabi.
İstemiyorlar çünkü. Cumhuriyeti istemiyorlar.
Cumhuriyeti istemiyorlar demeyelim.
Devrimleri istemiyorlar. Ben bundan dolayı yapıldığını düşünüyorum.
Cumhuriyeti istemiyorlar demeyelim. Bu adamlar bu ülkeye, bu tarikatçiler bu ülkenin kurtulması için on binlerce müridini şehit vermiş, bu toprakları akıtmış kurumlar. Yani bunlar Yunanistan kurumları değil. Bunlar bu ülkenin has evlatları. Ve bu adamlar Çanakkale'de, Sakarya'da, Büyük Taarruz'da Bektaşiler, Nakşiler, Mevleviler, Halvetiler, Şazeliler şehit vermişler. Oraya gitmişler, şehit vermişler. Dolayısıyla 1923 yılında Cumhuriyet kurulunca bunları yok farz eden bir sistem ortaya çıktı. İyi de bu adamlar yok farz edilmek için ölmedi ki. Bunlar devamı için, bu ülkeyi kurtarmak için öldüler. Sonrasında bu adamlar yok farz edildi mi? Tabii ki direnç gösterdiler, kuzu kuzu yatmadılar. Bütün problem şu. Neden Menemen olayları ortaya atıldığında tekke ve zaviyeler ortaya çıkıyor? Söyleyeyim mi? Fahrettin Altay'ın 10 Yıl Savaş ve Sonrası isimli hatıra kitabında aynen şöyle söylüyor. Yaptığımız devrimlerle, darbelerle, evrimlerle, inkılaplarla tekkeleri, zaviyeleri, medreseleri kapattık. Fakat bunların müritleri ve mürşitleri dışarıda geziyor. Onları da kapatmamız, onları da engellememiz lazım diyor. Problem şu. Çok basit, 2 dakikada anlatayım. Kubilay bir masumdur, bir garibandır ve kurban gitmiştir. Yüzbaşı Fahri O meseleye müdahale eden Kubilay'ın başının kesildiğini gördüğünde penceresini açıp oradan sıkarken neden Yüzbaşı Fahri, Onbaşı Ali'ye başını eğ kapıyı kapat, bu iş senin bildiği gibi değildir, müdahale etmeyeceğiz dedi.
Bu nerede yazıyor?
Yüzbaşı Fahri'nin emniyete vermiş olduğu raporlarda bütün bunlar bulunmaktadır. Bunu söyleyen Onbaşı Ali emniyete söylüyor.
Abi bu raporları nereden incelediğini çok merak ediyorum. Hani bu bir kitap değil. Raporları nereden buldun merak ediyorum.
Bak şimdi, eğer Menemen olaylarıyla ilgili daha teferruatlı bilgi öğrenmek isteyenler varsa ben belgeleri boğmak istemiyorum. Ahmet Anapalı Menemen olayları yazın. Orada ben 15-20 tane kaynak verdim ve bu kaynakların tamamı ben asla şimdi bugün alternatif tarih denince akla gelenler var ya, onları kullanmam. Tamamen rejiminkileri kullanırım. Asteğmen Kubilay başı hunharca kesilirken o karakol müdahale etmedi ve ardından gelen alay mitralyözleri kurdu ve başladı taramaya. Niye öldürüyorsun? Birini yakala, ondan sonra ondan diğerlerini bulmaya çalış. Niye delil karartıyorsun?
Mevzuda anlaşamasak da bugünkü programı bitirelim. Abi teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sevgili dostlar, beğeni ya da beğenmeme tamamen takdirinize aittir. Lütfen bunları yorumla bahsedin. Yorumlarınız okunuyor ve tek tek inceleniyor. Bir de şurada bir ne butonu var orada? Bir de şurada bir yerde abone ol butonu var ya. Lütfen ona tıklayın. Bir de yanında bir zil var. Ona da basın ki her videomuzdan haberdar olun efendim. Allah'a emanet olun.